Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok'tan nasıl video izleyerek para kazanabiliriz onu göstereceğim. TikTok indirip açıklama kısmına da indirme linkini bırakacağım. İndirdikten sonra profil kısmına gelip burada sol üst köşede bulunan demir para sim- simgesine bastıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Burada nakit ödül kazanmak için davetiye kodu girin kısmına tıklayıp açıklama kısmına bıraktığım C N ile başlayan davet kısmına kodunu buraya yapıştırıp onaylayın kısmına tıklayıp burada daha fazla bilgi edin kısmına geldiğimizde burada arkadaşın TikTok'tan sonraki on gün boyunca her gün otuz dakika fazla video izlendiğinde tam ödül kullanılabilir şeklinde bilgiler vermekte. Burada sizin referanslarınız kayıt olduktan sonra sıralı bir şekilde sıralanıp otuz dakika, günde otuz dakikadan fazla video izlenmeniz durumunda hediyeleriniz, alacağınız T L miktarı bu şekilde artarak ilerlemekte. Siz de açıklama kısmından TikTok'u indirip C N ile başlayan davet kodunu doğruladıktan sonra bu kısmında ana sayfaya gelip video izleyerek
Klavye ve kulak. Klavye.
ödülleri kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.